Markası ayağında. Klipis işte. Serkan Trakya var mı söylemiyorsun.
Ne bileyim baba, ilgilenir misin diye.
Çocuktan aldım 10 lira verdim aldım 10 lira 10 lira bağırıyordu dedim ver Trakya'yı.
He, aynen.
Attım onu da oraya.
Ha, iyi yapmışsın. Ya şimdi ben buradan sonra geziyorum biliyor musun?
Ha.
Kümesleri geziyorum. Zeytinburnu'na gideceğim. Dönüşü de Anadolu yakasında bir kümese geçeceğim. Misafir ediyorlar.
Şeyde var. Beykoz tarafında Trakya besleyen birisi var. Gel bana dedi hepsini vereyim sana para da istemiyorum dedi gidemedim adam.
Valla.
Beykoz'da. Ali Bahadır köyüne giderken.
İşte gezeceğim için kuş taşıyamıyorum.
Sen al Trakya al.
Gidiyor mu Trakya?
Uygun bulursan al.
Tamam, kolay gelsin babacığım. Of.
Ulan gözlüklü.
Kuşun güzelliğine bak be. Bırakma onu be. O ibikli sabuniyi bırakma burada be.
Kime diyorsun ya?
Sana diyorum abi.
Bana niye diyorsun abi?
Al uçur be.
Al bak iki tane var.
Güzel kuş ha.
Kastamonu'dan geldi bunlar hepsi şu hariç.
Doğru. Doğru.
Dur geliyorum.
Kara çakmak.
Fişek fişek. Roket gibi maşallah subhanallah.
Miskilerine baksana, miskiler miskiler bak. Böyle miski yok kalmadı.
He, doğru doğru.
Abi yalnız sökük.
Urfa kuşuna benziyor onlar değil mi?
Hani oğlum hani gazoz nerede?
Kastamonu'ya gidiyor, Kastamonu'dan buraya geri geliyor.
Gazoz.
Bilmiyoruz artık
Anladım.
Ya
aslı nedir.
Urfa kuşları öyle iriydi.
marketten al git.
Eski.
Bu hariç.
Aynen.
Bu ikisi Sivas zaten.
Oğlum marketten al. 2 saatten beri burada geziyorsun.
İkisi Sivas Araplar. Bir tane Restasi var. Bu bendeydi. Bunlar
Nasıl Çakır abi, hareket oldu mu bugün?
idare eder.
Zayıftı değil mi?
Artık yaz geldi. Herkes satacak.
Evet. Birol Karalı geldi.
Sağ ol abi. Sağ ol. Sağ ol, Allah razı olsun.
İbrahim Bey'in tipleri.
Abim kolay gelsin.
Şey Yusuf nerede lan?
Yolda yakaladılar. Kaçak diye 6 ay kadar içeride yatırdı.
Ne özelliği var abi?
Abi Antep'in gülüdür.
Antep'in gülü. Maşallah abi.
Yayan geliyorlar, uçakla gönderiyor Türkiye'yi. Ya dün yolladılar uçakla ve Afganları.
Öyle bir şarkı var değil mi? O oy gelin gelin Antep'in yollarında kaybettim seni gelin diye.
Çok güzel söyler.
Vallahi.
Vallahi billahi.
Ama söylemez değil mi bizim için?
Öyle Ömer abi söylesene. Antep'in şey ne?
Oy gelin Antep'in yollarında kaybettim seni gelin diye bir türkü var.
Ya güzel kardeşim sen de manyağını yine.
Çok güzel söyler dedi.
Antep'in hamamı var da.
Gezemiyoruz ki. Gezsek oraları görsek keşke.
İnşallah bir gün yolun düşerse Antep'in hamamına git.
Gezemiyor, gezemiyor. Gezsek keşke memleketimizi. Bilmiyorum ki. Vay be. Ön tepe beyazı burada bırakmışlar ha. Uçurmamışlar ha.
Bedava versek alacaklar da.
O kuş burada bırakılır mı be? Şu kuş burada bırakılır mı? Tamam.
Sonunu verdim topluyorum.
Tamam. Salmayı bıraktın mı yerine? Tamam. Dur geliyorum Yusuf dur.
Peki Aladoyun var mı?
Sökük.
Ona bir bakayım mı?
Bak onu.
Adam kalite kalite.
Bak yavrusu da şu. Bak bu da ala.
Ey maşallah.
Bunların yavruları. Alaya mı bakacaksın sen?
Çekey ala var mı? Oynama lan kuşla. Oynama oynama, rahatsız etme kuş. Çok güzel oyun kuşları var ama içinde. Bir tanesi gözüm onda değil, gözüm onda değil.
Al çek çek. Çek de.
Gözüm onda değil. Orada bir tanesi gözümü ısırdı bak. Orada bir tanesi gözümü ısırdı. Bir tanesi gözüme battı orada.
Ne olur dayı ala eşiyle beraber. Usta ben söyleyeceğim söyledim. Seni duyayım. 200 son mu? Seni duyayım dedim. Ya sen son olurunu söyle. Sen seni duyayım. Ben diyorum ya birine getirdim bunları.
Yusuf tezgaha bekle, geliyorum ben şimdi.
Al alacağım da 4-5 tane ala getirdim.
Şimdi geliyorum. Tamam orada dur, geliyorum ben şimdi. Babacım bereketli olsun bak, şu sabuni de boş kuş değil ha. Düz var ya. Şu.
O da sökük.
Doğrudur. O da çok, çok hoş kuşmuş o da.
İyi sökük. Çok iyi sökük.
Serkan sen salmayı ne yaptın?
Ne yapıyorsun?
Bıraktık baba yerine.
Yerine mi bırak?
Hı.
Beni de al abi. Ufak al.
Tamam onların ikisini alacağım ya.
Abi çalışıyorum. İşe girdim. Şimdi hiçbir yere geldiğim yok. Bunlar da çocuğun kuşları.
Hayır, ben de taşıdım oradan eve.
Askere gidecek. Ha, iyi yaptı.
Ben Altınova'dayım.
Niye Altınova'ya taşıdın? Altınova güzel ama. Şeyin orada da şeyin Altınova'da şeyi var. Salmacının. Salmacının vardı ya. Şey aldı. Ha, katip aldı.
Beni de çek.
Ha.
İyi he.
Bunu internete koy, beni de koy ihtiyarları be.
<laughs>
Eskilerden de.
Eski topraklarda.
Ha, eski topraklar devam ediyor yola.
Eski toprak. Eski.
Eskiden de mihi yapıyor, yapıyor.
Hadi Nihat abi görüşürüz.
Allah'a emanet ol.
<laughs>
Hayırlı satışlar. Kolay gelsin. Abi sağ olun. Alırsın oğlum bak hiç düşmüş kalmamış.
Hasta oldum bugün sana. Karizmana hasta oldum bugün.
Abi farkımız tarzımız diyorlar. Devam ediyoruz.
<laughs> Sen memleket nere?
Ben Siirtliyim abi.
Siirt maşallah. Sen motosiklet falan mı kullanıyorsun?
Var aynen abi.
Ha. Bu kafana taktığın kasklar Alman usulü mü?
Aynen öyle abi.
Alman değil mi?
Şuradan şu ardinazyonlardan bir tanesini al, bana bir poz ver be. Kırma beni be.
Abi ne haber?
Eyvallah, sağ ol.
Hoş geldiniz.
Sağ ol, teşekkürler. Şöyle bana doğru, şöyle elma gibi uzat şöyle. Bana doğru, bana doğru şöyle.
Azdan aldım. 8 aldım.
Kaldır şöyle. Kaldır, kaldır, kaldır.
Bu hangi çay baş?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sonunda gördük yani abi.
Sağ ol abi, Allah razı olsun. Sağ ol, Allah razı olsun.
Onun kardeşini de atmaca falan aldı.
Geldim. Geldim. Metin abim buyur.
Efel'e Batuhan'ı da çekersin.
Bu kim? Daha önce tanışmış mıydık seninle?
Bu benim oğlum.
He, he.
Oğlum o da yeğenim Batuhan.
Bunlar kendi çalışması mı? Aa.
Sen ne bu ya?
Sen her nasıl yap?
Birol abinize de bir tane B harfinden bulun yapın. Verin.
Kaç liradan veriyorsun bunları?
10 liradan veriyorum.
10 liradan veriyorum diyor.
Sana hediye edecekler. Bir tane B harfi yap Birol abine. Bak hocanız geldi.
Bana hediye verecek mi? Bana hediye var mı?
Şimdi herkese hediye verirse ne yapacak bu çocuk?
Herkes değil ki bana verecek hediye.
Anladım abi. Abi Beşiktaşlı galiba. Direkt siyah beyaza.
Belli herhalde. Nazara gelmeyelim. Hangisi nazara?
O yakışır abime. Vallahi yakıştı.
Bize yok be. Bu yaştan sonra 53 yaşından sonra bunları takarsak.
Ama abi genç diri duruyorsun ya. Hocam genç diri duruyorsun maşallah. Göstermiyorsun ya. Vallahi dirisin maşallah. Allah uzun ömür versin.
Amin herkese.
Hepsi yakışır sana. Merhaba. Oğlum sat sat bağır. Tane 10 diye bağırsana ya.
Daha yeni esnaf, yeni yeni.
<laughs>
Ya daha yeni açıldık.
Tamam. Tane 10 diye sat. Geliyorum şimdi.